Çok büyük bir saldırıyla karşı karşıya İslam dünyası ve buna sessiz sessiz kalıyoruz. Elimiz kolumuz bağlı seyrediyoruz. Susamayız. Susarsak insan kalamayız. İnsanlığımızı koruyamayız. Halep'te insanlık ölmedi yalnızca. İnsanlık fikri öldü. İnsanlık fikri öldü. Dolayısıyla aslında insan araç yapan ve mezar yapan tek varlıktır. Şu an Halep'te mazlum İslam coğrafyasında insanlığın mezarını kazıyor insan. İnsanlığın mezarını kazıyor. Bu yaptığı araçlarla insanlığın mezarını kazıyor. Ve bütün insan hakları örgütleri şunlar bunlar falan filan hepsi de susuyor. Elini kolunu bağlamış durumdalar. Batılılar susuyor. Bunlardan medet umacak değiliz ama bu Batı uygarlığının bütün iddialarını çöktüğünü de gösterir Halep'te. Halep'te insanlar öldü ama insanlığın mezarı inşa edildi. O mezara da Batılılar gömüldü. Dolayısıyla İslam dünyasının Batılılardan, Batılı kuruluşlardan herhangi bir şekilde medet umması artık çok onur kırıcı bir şey. Müslümanların ayağa kalkması lazım, sokağa dökülmesi lazım, dünyanın ayağa kaldırılması lazım. Dünyanın ayağa kaldırılabilmesinin tek şartı Türkiye'nin ayağa kalkmasıdır. Türkiye ayağa kalktığı zaman dünya ayağa kalkacaktır.